Düzenlemiş olduğu basın açıklamasına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sivil Toplum Örgütleri Platformu Kürtün'de yeni kurulmuş bir platform. Ben öncelikle bu platformu size arz etmek isterim. Salim Koca, Kürtün İktisadi Eğitim, Kültür ve Turizm Derneği Başkanı. Yunus Karakaş, Kürtün Ziraat Odası Başkanı. Erkan Temiz, Şoförler Odası Esnaf Kefaret Kooperatifi Başkanı. Yaşar Turan, Yeşilköy Muhtarı ve Muhtarlar Dernek Başkanı. Ali Altıntaş, Bağlama Köyü Muhtarı. Ömer Köse, Kırgeriş Köyü Muhtarı. Muhammed Gültepe, Damlı Köyü Muhtarı. Bu arkadaşlarla birlikte sizlerin huzuruna çıktık. Bir basın açıklaması yapmak üzere. Basın açıklamasını arz ediyorum. Değerli basın mensupları, 9-12-2021 tarihinde 31684 sayılı resmi gazetede yayınlanarak 8-12-2021 tarihinde 4897 sayılı kararnamesi ile ilgili basın açıklamasıdır. Kıymetli basın mensupları, sivil toplum örgütü, siyasi parti temsilcileri, muhtarlarımız, bizleri şereflendiren değerli Kürtün halkı, ilimizden gelen çeşitli sivil toplum kuruluşları temsilcileri, değerli il başkanlarım ve il yöneticilerim, platformumuz adına, şahsım ve platformumuz adına ve Kürtün halkı adına hepinize saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Kürtün Kırgeriş, Bağlama, Damlı köyleri, Trabzon ili Şalpazarı ilçesi Gökçeköy mahallesi ile biz Kürtünler yıllar boyu birlikte bu topraklarda kardeşçe yaşadık. 1931, 1951 ve en sonda 2006 yılında yapılan tapu kadastro çalışmaları ile sınırlar çizilmiş ve kesinleşmiştir.
Sınırların kesinleşmesine rağmen Trabzon Büyükşehir Belediyesi kesinleşmiş sınır dışında yeni bir sınır ihdas etmesi yetkisi olmadığı halde bu sınırlar içerisinde hak sahibi olduğunu beyan etmesinden dolayı İçişleri Bakanlığı tarafından önceki yıllarda 2005, 2009 ve 2015 aynı kararın bulunduğu mahalle, merkez mahalle valilerince inceleme yapılmış olup yapılan çalışmaların hiçbirinin sonucu taraflara tebliğ edilmemiştir. Yapılan bu üç çalışmanın sonunda 2021 yılı Mayıs ayında dördüncü defa merkez valileri görevlendirilmiş, görevlendirilen merkez valileri tarafından olay mahallinde yapılan inceleme ve dinlenen bilirkişiler sınırları önceki yıllarda 1939 ve 1951'de kesinleşen sınırlar olduğu ve 2006 yılında bu sınırlara uyarak yapılan tapu kadastro çalışmalarına yapılan itirazların mahkemece reddedilmesine rağmen bahse konu sınır ile ilgili hiçbir kayıt ve belgenin dikkate alınmadan Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin tek taraflı olarak çizdiği sınırlar kanunsuz olmasına rağmen dikkate alınmış ve kararname bu doğrultuda yayınlanmıştır. İl ve ilçe sınırları kanunla belirlenmesi gerektiği halde kararname ile ilçe sınırları değiştirilmiştir. Bahse konu kararname ile yukarıda bahsettiğimiz Kürtün ilçesi Kırgeriş, Bağlama ve Damlı köylerimiz mağdur edilmiştir. Bu üç köyümüzün kadimden beri kullandıkları yaylaları, ormanları, meraları, içme ve sulama suyu kaynakları Trabzon ili Şalpazarı ilçesi Gökçeköy mahallesi sınırları içerisine alınmış, kanunsuz ve gerçeklere aykırı olarak yapılan uygulamaların iptal edilmesi, sınırlarımızın eski haline getirilerek yeniden düzenleme yapılması önemli talebimizdir. İlçemize bağlı Kırgeriş, Bağlama, Damlı köylerimiz mağdur olduğu gibi il ve ilçe sınırlarımızda da değiştirilerek ilçemize ve ilimize hak etmediği bir haksızlık yapılmış. İl ve ilçemizi yönetenlerden talebimiz resmi belgelerimizle birlikte kararnameyi yayınlayan Sayın İçişleri Bakanımıza, Ve onaylayan Sayın Cumhurbaşkanımıza kanunsuz ve hukuksuz yapılan bu çalışmanın düzeltilmesi için talebimizi bizzat yüz yüze iletmesi, ilçemizin ilgili köylerimizin, ilimizin mağduriyetinin giderilmesi, komşularımız olan karşı taraf ile kadim dostlarımızın devam etmesi, birlik, beraberlik, huzur içinde yaşamamızı temin etmeleri önemli öncelikli talebimizdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan hemşeri milletvekillerimizin soru önergesi ve gündem dışı konuşmalarla tarafımıza yapılan bu haksızlığı dile getirilmeleri en önemli talebimizdir.
Topraklarımız kırmızı çizgimizdir.
Bizlerin inancı şudur ki, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın İçişleri Bakanımızın eksik beyan veya yanlış bilgilendirmeden dolayı bu kararnameyi yayınladıkları doğru bilgilerin kendilerine sunulması ile bu kararnamenin düzeltileceğine inancımız tamdır. Bizler Gümüşhane ili ve ilçeleri olarak vatanına ve milletine, bayrağına, namusuna gönülden bağlı bir toplumuz. Biz hizmet verenleri asla unutmadığımız gibi hayatımız boyunca hayırla yad ettiğimizi, bize yanlış yapanlara da asla affetmeyeceğimizi herkes tarafından bilinmesini isteriz. 20 yıllık Cumhurbaşkanımızın başkanlığındaki AK Parti hükümetine sonsuz destek verdik. Asla nankörlük etmedik. Bizler yapılan iyiliği ve kötülüğü de asla unutmayacağız. Türkiye genelinde yapılan seçimlerde Türkiye'de ilk üçe giren, en fazla oy veren il olduk. Verilen desteklerin sonucu bu olmamalıydı. İlimiz üzerinde toprak talep eden komşu illerimizi tekrar düşünmeye davet ediyor. İlçemizden koparılarak Giresun ili Doğankent ilçesine bağlanmak istenen Günyüzü Üçtaş köylerimizin de mağduriyetlerinin giderilerek tekrar gönüllerinin alınması, yukarıda arz ettiğimiz gibi Kırgeriş, Bağlama ve Damlı köylerimize yapılan bu haksız uygulamanın düzeltilmesinin en büyük teminatı Sayın Cumhurbaşkanımızdır.
Kıymetli basın mensupları, sivil toplum örgütleri, siyasi parti temsilcileri, muhtarlarımız, bizleri şereflendiren değerli hemşerilerim. Bu dava sen ben davası değil, bu dava bizim onurumuzdur, gururumuzdur. Bu dava etrafında kenetlenmek mecburiyetindeyiz. Her hemşerimin istediği siyasi partide siyasetini yapabilir. Bütün siyasi partilere saygımız sonsuz ve hepsine eşit mesafedeyiz. Gelin hep birlikte ilçemizin onuru, gururu için topraklarımızı korumak adına bize miras kalan değerlerimizi bizden sonraki nesillere huzur ve barış içinde yaşanabilir bir vatan bırakmak için Kürtün Partisi etrafında herkesi birleşmeye davet ediyoruz. Bizler Kürtün Sivil Toplum Örgütleri platformu olarak ilçemizin her karış toprağını korumak adına Kürtün Sivil Toplum Örgütleri birleşerek bir birlik oluşturduk. Bizleri de bu birliğin etrafında kenetlemeye, sizleri de bu birliğin etrafında kenetlenmeye davet ediyoruz. Bizler ant içtik. İlçemizin her karış toprağı vatandır. Korumak bizler için namus borcudur. Bunun için idari, adli her konuda ilçemizin yanında olduğumuzu yüksek sesle haykırıyoruz. Hemşerilerimizin hiçbirinin kendisini yalnız hissetmemesi, sahipsiz olmadığını bilmesini önemle rica ediyoruz. Bizlere bu imkanı sağlayan Kürtün Kaymakamımız Sayın Mehmet Çağatay Çakal, bize bu alanı bizlere hazırlayan Kürtün Belediye Başkanımız Sayın Enver Şen Bey'e, bizden desteklerini esirgemeyen Özkürtün Belediye Başkanı Yakup Turgut Bey'e, tüm köy mahalle muhtarlarına, sivil siyasi parti teşkilatlarımıza, kıymetli halkımıza ve güvenliği sağlayan emniyet ve jandarma teşkilatımıza teşekkürlerimizi arz ederiz. Köylerimiz, ilçemiz ve ilimizle ilgili yapılacak her türlü haksızlığın karşısında olacağımızı kamuoyuna saygıyla duyururuz. Kürtün Sivil Toplum Örgütleri Platformu adına Salim Koca. Hepinize saygılar sunuyorum.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Toprağına sahip çık. Toprak namustur. Toprağına sahip çık. Toprak namustur. Toprağına sahip çık.
Evet arkadaşlar, toplantımız sona ermiştir. Hepinize çok teşekkür ederim. Basın mensuplarına dağıtılacaktır basın açıklamamız. İsteyen basın mensubu arkadaşlarıma basın dağıtalım Ali Bey. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir tane milletvekili yok mu burada ya? Seçilmiş vekiller nerede? Ankara'da mı?
Cins dört koyunu bekleyemez, dört koyunu.
Millet burada, vekiller nerede? Millet burada, vekiller nerede? Millet burada, vekiller nerede? Millet burada, vekiller nerede?
Şu gölgeye geç. Orada reklam var kardeşim. Şuraya geçer. Arkada reklam var. Bir tane göster. Bana doğru göster. Tamam. 10 saniye bana bak. Tamam.